Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir parça göstereceğim aracın içerisinde. Hemen şöyle göstereyim. Bunu bir benzinli Passat'tan söktüm. Bu malzemenin ne olduğunu bilenler varsa şimdiden yorumlara yazsınlar. Bu aslında çok önemli bir malzeme. Birçok ustanın da başına bela olan malzemelerden biri. Hatta bazı ustaların özellikle şu markayı kullanacağım deyip yan sanayi taktığında bile sorunu çözemedikleri bir parça bu. Peki ya bu ne? Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Passat'tan söktüğümüz malzeme bir hararet müşürü. Peki bu hararet müşürü nasıl çalışır? Amacı nedir? Bizlere nasıl bir bilgi verir? Arabada olmazsa ne olur veya bozulduğunda başımıza neler gelir? Bunları kısaca sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu videoyu çekmemdeki amaç şu. Instagram üzerinden bir bayan takipçimiz bana mesaj attı. Dedi ki abi benim aracımda usta hararet müşüründen kaynaklı hararet yapıyor dedi ve bunu değiştireceğini söyledi. Acaba beni kazıklıyor mu soruları sürekli gelmeye başladı. Yani bu olaydan dolayı beni kazıklıyor mu, şu olaydan dolayı beni kazıklıyor mu diye. Ben oradaki cevabı tabii ki kendisine verdim. Sizlere de hararet müşürünün olası ihtimalleri ya da bozulduğunda başınıza neler gelebilir? Bu ihtimalleri sizlere sıralayacağım. Yani siz de bilin hararet müşürü nelere yol açıyormuş. Şimdi içten yanmalı bir motorumuz var. Hava soğutmalı değil. Hava soğutmalı dediğimiz olay şu. Dışarıdan aldığı, panjurdan aldığı havayla soğuyor. Ama bizim motorlarımız, birçoğu motorlarımız bugün işte 80 yıllarından başlayıp da bu yıllara kadar, hatta 80'den daha eskisi de var. Soğutma sistemi kullanılan bütün motorlarda bu hararet müşürü denilen malzeme zımbırtı kullanılıyor. Neden kullanılıyor? Kişi aracını ilk çalıştırdığından itibaren motor sıcakken soğutma suyu da motoru soğutmaya yaradığı için, genleşme kabı ve soğutma, motor soğutma sıvısı diye geçer zaten. Sıvıyı yaradığı için bu da belli bir dereceleri motor ısınığında suyu kaynatıyor ve derecesini yükseltiyor. Düdüklü tencere gibi düşünün. Alttan fokur fokur fokur. Şimdi bu malzemenin ısınıp ısınmadığı veya motorun gerçekten sıcak olup olmadığını bu kaputu kapattığınız sürece siz içeride anlayamazsınız. Her seferinde açıp buraya bir derece tutup tıt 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 bakmanız gerekiyor, değil mi? Peki otomobil üreticileri ne yapmış? Bunun üzerine demişler ki bir hararet müşürü yapalım. Kişi oradan aşağıya inmeden bunun su sıcaklığını içeride görsün. Bu şekilde de ne olmuş? Hararet müşürü piyasaya çıkmış. Hararet müşürüyle birlikte gösterge tablosunda bir adet 90'a çıkan bir hararet ibresi var ama birçoğu aracımızda hani olmayabilir. Şöyle söyleyeyim, olmayan araçlarımız var. Gelip de bu yorumun altına abi benim aracımda yok linçleme girişiminde bulunmayın arkadaşlar. Çünkü bazı araçlarımızda evet yok ama çoğu aracımızda hararet müşürü var. Yani bu özelliği Birçok araca eklemişler, onu söyleyeyim. Yani sizin aracınızda yoktur ama sistem aslında o şekilde çalışır ve etkilerini anlatınca zaten anlayacaksınız hararet müşürünü. Şimdi ben bunu Passat'tan söktüm. Arıza lambası yakıyordu ama hararetimde düşme, kalkma vesaire hiçbir şey yoktu. Arıza lambası yaktığı için bunu değiştirmek zorunda kaldım. Ama hararetimi gösteriyordu. Düzgün gösteriyor. Çalışmamazlık yapmıyor. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Hararet müşürünüz ilk etapta ilk arızasından bahsedersek, hararet müşürünüz eğer düzgün çalışmıyorsa hararetinizin ibresi oynama veya hiç yükselmeme gibi problemler yapabilir. Bu hararet müşürü kaynaklı bir sorun olabilir arkadaşlar. Buna mutlaka baktırın. İkinci bir seçenek hararet müşüründen dolayı çok uzaktır. Ama bazı araç ve marka modellerimizde benzinli, özellikle altını çizmek gerekirse benzinli araçlarımızda motorun silkelemesi, sanki buji yokmuş gibi, ateşleme yokmuş gibi bu tür problemlere yol açar. Sabah geç çalışma veya araba hiç çalıştırmama gibi problemlere yol açar. Şuncacık şey, evet, ama yapıyor bunu. Bazı araç ve marka modellerinde bunu yapıyor arkadaşlar. Şimdi asıl püf noktaya gelelim. Bu malzeme nasıl çalışıyor? Motor üreticileri diyor ki benim arabamın belli bir dereceye gelmesi ve bu ısıda kalıp bu ısıda çalışmasını istiyorum. Bu 90 derece olur, 87 olur, ne bileyim 102'de açar, 105'te açar. Opel'ler gibi 109 derecede termostatını açmak ister. Bu sıcaklıkta ben motoru tutayım, bu sıcaklığa kadar, bu sıcaklık olduğumu belli bir dereceye kadar düşüreyim. Farzı misal veriyorum. 85'e kadar hop suyu devir daim edip geçeyim. Burada fan açsın. Buraya gelen işte ne bileyim 109-110 derecelik suyu soğutsun. Şimdi bunu bu malzemeyle birlikte görüyor. İşte buradan sirkülasyon yapıyor ya. Soğuduğu zaman ister istemez soğuk su bu malzemeye değiyor. Yani hararet müşürüne değiyor. Motor 100 derecedeyken termostatın açıp açmadığını dahi bu malzemeyle anlıyoruz biz. Yani hararet müşürüyle. Çünkü motorun içindeki sıcak suyun derecesini bu bize içeriden veri olarak bilgisayara bağladığımızda da veri olarak gösteriyor. Genelde VAG grubunda ikişer tane oluyor. Biri normal alt tarafta şu hemen kapağa bağlı motor sistemi tarafında, diğer ikincisi de radyatörün alt çıkış tarafında. Biz iki taraftan sinyal alıyoruz. Bunu da geçtim. Bu gördüğünüz malzeme şuradaki bizim beyin nerede? Şuradaki gördüğünüz Ecovia yazılı olan bir sistemle çalışıyor. Nedir bu? Ben bunu kaba taslak anlatıyorum size. Tamamen teknik terim kullanmadan anlatıyorum. Nedir bu? Diyor ki kardeşim ben diyor harareti işte ne bileyim 50 dereceye ya da 30 dereceye çıkartana kadar arabanın devrini yüksek tut. Benzin araçlarda görürsünüz bazen marşa basarsınız, özellikle Toyota'larda. Yukarıda çalışır böyle tit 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 yapar. İşte bir atıyorum 1 dakika 2 dakika sonra rolanti normale döner. Bu malzeme o sıcaklığı, verilen sıcaklığı okuduğu zaman rolanti normale döner. Bazen de bakarsınız ki hava 35 derece marşa basarsınız ama aracınız yüksek çalışmaz.
İşte o zaman da su sıcaklığı istenilen değerdedir diye aracınız yüksek çalışmaz. Veya bunu dış hava sıcaklık sensörüyle de bağdaştırabiliriz. Hemen şu tamponun altında bizim aracımız. Hemen şu tamponun altında dış atmosferi okuyan. Tabi bu eski ve yeni araca göre sistem çok değişiyor. Bunlar ikisi birbiriyle beraber çalışıyor. Peki Golf'te ne vardı? Özür dilerim. Passat'ta ne vardı? Benim bunu değiştirdiğim Passat'ta gaz kelebek kumandası. Yani siz marşa bastığınızda düzgün gaz yiyebilmesi için bununla arkadaşlar iletişim halinde. Yani aracın benzinli araçlar bununla iletişim halinde. Diyor ki senin hararet müşüründen gelen veri beni tatmin etmediği için gaz kelebeğini çok fazla açtırmıyorum veya arıza lambasını yakıyorum. Götür bunu bir göster. Bir sistem, bir anormallik var. Ben ona göre açacağım ve içeriye yanma sistemini, işte ateşleme sistemini vesaire bu tür sistemlerin hepsini şu gördüğünüz malzemeden aldığım veriye göre arkadaşlar yerine getireceğim ve motoru bu şekilde çalıştıracağım diyor. Ve motor bu gördüğünüz hararet müşüründen birçok nedenden dolayı arıza lambası yakabiliyor. İşte hararet yapabilirsin, yaptın veya termostat açmadı, yükseklere çıktı derece, bundan dolayı arıza lambası yakabiliyor veya işte ibreyi yukarı doğru oynatabiliyor. Veya bunun içerisinde kısa devre vardır veya bunun termiği bozulmuştur. Dışarıdan baktığınızda herhangi bir şey yok, arıza lambası yakmıyor ama bu. Fakat içerisinde bir cıva vardır. Bu cıva doğru düzgün ölçüm yapamıyordur. İşte ne bileyim 80'de gösteriyordur ama aracınız 80'de değildir. Örneğin 110'a çıkmıştır. Veya aracınız 110'a çıkmıştır. Bu size 50'yi gösteriyordur. Hararet kalkmıyordur ama motor kaynatma yapabiliyordur. Suyu kaynatma yapabiliyordur. Böyle bir sorun var. Peki bunu tamirciler çözmek için ne yapıyor? İlk etapta hararet amaçlı geldiğinizde, bir de şunu da söyleyeyim. Bu gördüğünüz malzeme ile radyatörün üzerinde genelde olan ısı sensörleri, bunun aynısından bir tane de radyatörün üzerine ya dışarıda ya da üstünde olarak varsayalım. Bu da fanı açmayı sağlıyor. Buradan geçiyor. Bu dereceyi okudu. Radyatörün üzerindeki diyor ki 110 derecelik bir su geldi bana, fanı devreye sokalım. Fanı devreye sokuyor, soğutuyor. Oradaki de aynı şekilde düşürdü ya diyelim, varsayalım. İşte 70'e düşürdü. Fanı kapatıyor ve su soğutması bitiyor. Burada hazır su bekliyor. Ta ki bundan sinyal gelene kadar. Bundan sinyalin gelmesi de termostat açması oluyor. Biz zaten diyoruz ya abi termostatın açmıyor. Bakıyoruz buna, hararet ibresi yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Sebebi bu yani. Yükselmesinin sebebi bu. Biz de diyoruz ki abi termostat açmıyor. Veya şu olabilir. İşte buna hiç su değmiyordur. Motor susuz kaldı ya. Hararetiniz hiç çıkmaz arkadaşlar. Yani motoru çalıştırdığınız 10 dakika sonra belli bir süre zaten siz alışmışsınızdır. Bilemediniz 15 dakika sonra. Dizellerde biraz geç kalkar ama hararet ibresi benzinde çok çabuk. Aradan 5-6 dakika geçmiştir. Ulan hararet ibresi oynamıyor. Bunda bir anormallik var. Hararet müşürü arızalı olabilir. İbrenin oynamaması veya motorda su yoktur. Bu asıl önemli olan, bizim için önemli olan şey bu.
Motorda su yoksa geçmiş olsun. Hararet müşürü bozulsun, önemli değil. Belki 100-200 bilemediniz. Hadi en babası 1,5-2 1000 TL'den bahsediyorum. Ödemiş olalım ama motorda su yoksa geçmiş olsun. Silindir kapak contası vesaire, bunların hepsi arkadaşlar elden geçebilir. Motoru yiyebilirsiniz. Özellikle buradan şunu sesleniyorum. 1.5 DC kullanıcıları bu bir. İkincisi de 1.3 Multijet kullanıcıları. Bu motorların birçoğunda su genleşme kabında arkadaşlar şöyle bir ikaz yok. Yani su olmadığı zaman bir ikaz yok. Bazı motorlarımızda da hararet müşürü suyu okumadığı zaman aracı çalıştırmıyor. Bu Renault motorlarının yenilerinde var ama tam olarak eskilerinde yok. İşte bu 2005'li yıllarda üretilenlerde yok. Bunun da bilgisinin altını çizerek vereyim. Onlar da yok. Marşa bastığınız zaman eğer hararet müşürü, aslında bana sorarsanız bütün arabalarda olması gereken bir şey. Eğer su yoksa marşa ne kadar basarsan bas, enjektöre, ya mazot enjektörüne ya da benzin enjektörüne komut gelmemesi lazım ve motorun aslında marş almaması lazım, çalışmaması lazım. Ne kadar basarsan bas. Bozuk olduğu yerde kalsın. Çünkü adam bunu çalıştırırsa haşlayacak motoru. Bana göre bütün motorların böyle olması gerekiyordu normalde üretimde. Ama bunu kısıtlamışlar. Bazı arabalarda var, bazı arabalarda yok. Yani bazı üretim firmalarında, bazı markalarda var, bazılarında yok. Bu bizlik bir durum değil. Olması güzel bir şey. Yoksa eğer hararet okumuyor. Özellikle bunu biz Multijet ve 1.5 DC'lerde görüyoruz. Motor suyunuzu mutlaka kontrol ettirin veya hararet ibreni şöyle oynamaya başladı mı müşürü ilk etapta değiştirin. Şimdi oradaki ablamızın, ustamızın vermiş olduğu cevap demiş ki ya müşürü değiştirmem gerekiyor. Bu en basit olayı. Yani ilk etapta müşürü değiştirip sonrasında bütün sistemi kontrol etmek gerekiyor. Bunun kablosu kopmuş olabilir, tesisatına bakılacak olabilir ama müşür ilk etapta eğer 10 yılını doldurmuşsa veya 15 yılını doldurmuşsa zaten yanlışlıkla varsa bir hararette mutlaka bu müşürün arkadaşlar değişimi gelmiş demektir. Yani işte fazla bir yeri kurcalamadan, fazla bir maliyeti göstermeden şu müşürü arkadaşlar bütün tamirci arkadaşlarımız ilk etapta değişip araba normale dönüyor mu dönmüyor mu, gerçek veriyi veriyor mu vermiyor mu bunu görmesi gerekir. Ve yüksek ihtimalle de Instagram'dan bana ulaşan ablamızın da ilk etapta ustasının aklına gelen hararet müşürü. Tabi bunu cihaza bağladı veya gördü mü nedir ne değildir buna bakmak lazım. Bunlar arıza vermeden de biz değişimini yapmıyoruz işin açıkçası ve bunların yan sanayileri, onun da altını çizeyim. Çok yan sanayilerine eğer takarsanız da bu sefer arabanız kaynatmaya başlıyor. Hararet müşüründen dolayı arıza lambası yakıyor, tekleme yapıyor, araba çekmiyor. Genelde bu dizel araçlarımızda değil ama benzin araçlarımızda yaşadığımız problemlerden, bunun da altını çizelim. Biz arıza lambası yaktığı zaman veya işte ne bileyim kaynattığı zaman veya gerçek veriyi vermediği zaman biz bunu değiştiriyoruz. Bunların kontrolleri var. Hani direkt hararet yapıyor, aldım usta bunu değiştirdim değil. Yüksek ihtimalle bu ablamızın da ustası hararet müşürün doğru düzgün okumadığını varsayarak bunu değiştirmek istemiş. İlk etapta başlanması gereken olay da zaten bu. Bunun da altını çizelim. Yüksek ihtimalle bunu merak ediyordu ablamız.
Bu şekilde anlatalım. Başka neler var anlatamayacağımız, başka hararet müşürüyle alakalı ne gibi sıkıntılarınız olabilir? TDI ya bu. Bu gördüğünüz TDI. Hararet müşürü bunda da bozulduğu zaman ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Enjektör sapma miktarlarını değiştiriyor. Partikül çok fazla dolmaya başlıyor. Yani ısınması için bu enjektör miktarlarıyla oynuyor ya. Bu sefer ne oluyor? Mazotu fazla püskürtmek zorunda kalıyor veya gerçek veriyi, değeri, motorun ısısını okuyamıyor. Gerçek veriyi de değeri göremediği zaman kükürtü salıyor partiküle. Partikül filtresi doluyor. Bu sefer de fan, motor suyu soğukken bile, yani buz gibiyken bile fan başlıyor 3. devir çalışmaya. 2 de demiyorum, 3. devir deli gibi çalışmaya başlıyor. Bu sefer korkuyor insanlar. Diyor ki ya bu arabanın fanına ne oldu? Hararet yok. Acaba motoru mu yedim? İşte bu gördüğünüz malzemelerin hepsi kontrol edilmesi gerekiyor. İşimiz dışarıdan bakıldığında, videoda izlenildiğinde 13 dakikada biz hararet müşürünü size anlattık değil mi? Bu kadar kolay ama aslında değil. İşin içine girmeniz gerekiyor. Ve anlamanız lazım. Hiç kolay değil. Buradaki gördüğünüz soketlerin ne işe yaradığını, bu parçaların ne işe yaradığını, hangisinin hangisiyle birlikte çalıştığını görmeniz, bilmeniz gerekiyor. Ha bir de şunu söyleyeyim mi? Şu gördüğünüz malzeme otomatik şanzımanları bile etkiliyor. Yani bundan alınan veri otomatik şanzımanları bile etkiliyor hararet müşürü. Bunu da bir kenara not alın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bana sorarsanız güzel bir videoydu. Yani bu olması gerekiyordu kanalımda. Bu tür hani şu parçanın da bir bilgisini ver, bu parçanın bilgisini ver veya hararet müşürüyle alakalı başınıza gelen ilginç bir olay varsa bunu yorumlar kısmına yazın. Biz tecrübe edinelim. Sizin tecrübenizi yaşamasak da yorumu okuyarak biz de tecrübe edinelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.